Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere Dark Orbit'te eir nedir, nasıl kasılır gibi bir video yapacağım. Soran arkadaşlar olmuştu. Onları kırmamak adına hem de bir öyle çok fazla etrafta göremedim, YouTube'da göremedim daha doğrusu. Öyle bir video yapacağız. Şimdi kısacası eir nedir ondan bahsedelim. Eir geliştirmede kullanabileceğimiz bir şey. Şöyle geliştirmeye girdiğiniz zaman yukarıdan birleştirmeden mesela herhangi bir şey geliştirmek istediğinizde sizden eir istiyor ve bunu elde etmesi işte birazcık zor, kolay tarzı denebilir. Bakın buraya geldiğinizde ne kadar eir olduğu sizde yazıyor. Mesela herhangi bir şeyi 16 level geliştirmek istediğiniz zaman 300'e yakın, hatta aynen 300'e yakın eir istiyor bizden. Bu eir'i nasıl elde edebiliriz? Şimdi ona bakacağız. Yani hangi yollardan elde edilir, kolay mı zor mu? Ona bir bakalım. Şimdi zaten buradan üstüne geldiğimiz zaman diyor ki bize günlük giriş bonusu ve galaksi kapılarından elde edilebilir diyor. Şimdi günlük giriş bonusuna mesela bu ay ne kadar vermiş bir ona bakalım. Bir de forumda şöyle bir şey yazıyor. Hemen size göstereyim. Günlük görevlerden, etkinliklerden kasılabilir diyor. Ama ben şu ana kadar herhangi bir günlük etkinlikten böyle bir şey göremedim. Sesim gitti. Şimdi mesela bakalım bu ay Nisan ayıydı, ne kadar almışız? 20 burada almışız, 100 burada almışız, 120, 160. Başka da yok. Yani başka da yok. 160 alabilmişiz. Onun dışında da hemen size şöyle şeyden göstereyim. Kapılardan alabiliyoruz. Kapılar güzel oluyor. Şimdi ne kadar verdiklerine bir bakalım. Alfa 2 veriyor, beta 2 veriyor, gamma 3 veriyor, delta 4, epsilon 4, kappa 4, Kronos 100 veriyor. Gayet güzel veriyor. Tabii Kronos'u açması birazcık şey olduğu için, sıkıntı olduğu için o yüzden 100 vermişler. Lambda 4, Hades 1, Kuiper 6, Zeta 3 ve karantina haritası da 20 veriyor. Şimdi diyor ki burada Eir'in limiti 3000'dir diyor. Ama öyle bir şey yok. Bunu kaldırdılar. Bu eski yani. Ama şunlar doğru yani bunların verdikleri. Yani Eir'i böyle elde edebiliyoruz. Galaksi kapısı yaparak yani günlük görevleri yazmışlar ama ben hiç göremedim şu ana kadar. Onun dışında etkinliklerden elde edebiliyoruz diyorlar. İşte hani bu yukarıya hedefler geliyor ya, oradan elde edebilirsiniz. Mayıs ayı içerisinde de yani şöyle diyeyim, Mayıs'ta ne kadar kasabilirsiniz? Atıyorum günlük girişlerden gene 160 mı gelmişti bu ay? Hadi 200 gelsin. Mayıs ayı boyunca 200 oradan alabilirsiniz. Her hafta sonu 2-3 kapı dönseniz, yani hangi kapıyı döndüğünüze de bağlı. 3 tane zeta dönerseniz 9 alırsınız. Çok düşük bir miktar ama yani o kadar alabiliyorsunuz. Onun dışında büyük ihtimal Mayıs'ta birkaç tane etkinlik gelir. Hedefleri iyi değerlendirin. Hedeflerden güzel geliyor. Yani eğri hedeflerden daha iyi kasabiliyorsunuz. Onun dışında yani herhangi bir kapıya enerji basayım, açayım, işte sonra onu tamamlayayım gibi bir şey çok zor yani bence. Çünkü 2 veriyor, 1 veriyor, 3 veriyor. Az önce de baktık zaten. Zor yani, kapı yaparak değil de günlük giriş ve etkinliklerden elde edebilirsiniz. Mesela bir Günlük görevlere bakalım. Ben zaten bugünküleri aldım. Yeşil ganimet veriyor. Atlama kuponu veriyor. Tetrayım veriyor. Hala eir yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bu da dünün görevi. Bunu 32 dakikası kalmış. Bunu hallederim ben. Haftalıklarda da yok gördüğünüz gibi. Etkinlik görevi zaten yok. İşte normal görevlerde var veren. Şu görev var. Bunu alıp yapabilirsiniz. En baştaki böyle garip görevler vardı. Onları yaparsanız onlar size veriyor yani birazcık 150'de düşük bir miktar değil yani. Bu ay zaten 160 vermiş. 150'de bir görevden almak gayet güzel. Görevlere de bakın teker teker. Oradan da alabilirsiniz. Yolları bunlar. Yani başka da bir yolu yok. Varsa da eğer benim unuttuğum varsa siz ekleyebilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular varsa yazabilirsiniz aşağı yorumlar. Yani yorumlarınızı değerlendirerek merak ettiğiniz konuları size göstermeye çalışıyorum. Önereceğiniz oyunlar vesaire de varsa onları da yazabilirsiniz. Anlatacak başka bir şey de kaldığını sanmıyorum eir hakkında. Bu kadar yani. Kendinize iyi bakın. Karantinada bugün 3. video. Yani 3. günün olması lazım yani. Eğer sırayla atarsam 3. gün, 3. video bu karantina videosu. Ama bugün karantinanın ikinci günü. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.